Aktaracağım. Müslim Eminov 77 yaşında, tam 72 yıl önce Sovyetler Birliği'nin Ahıska Türklerini topraklarından söküp attığı ve Orta Asya'ya sürdüğü dönemde 5 yaşındaydı. TİKA onlara elini uzattı ve 72 yıldır ana vatanını görmemiş yaşlı Ahıskalılar, hep beraber izliyoruz.
72 yıl önce Rus zulmüyle zorla koparıldığı topraklara yıllar sonra döndü. Gözyaşlarını tutamadı. Müslim Eminov bir Ahıska Türk'ü. Stalin döneminde 14 Kasım 1944'te 100 bine yakın Ahıska Türk'ü evlerinden zorla çıkartılarak trenlerle Kazakistan, Kırgızistan ve Özbekistan'a sürgün edilirken o günlerde daha 5 yaşında olan Eminov da ailesiyle birlikteydi. Eminov sürgün edildiği yere, köyüne 72 yıl aradan sonra geri döndü.
Oradan bir şey var imiş. Ne orada yapıyorlar?
Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı Başkanlığı TİKA'nın desteğiyle 1944'te bugünkü Gürcistan'ın Ahıska bölgesinden Kırgızistan'a sürülen Türklerden hayatta olan yaşlılar ve refakatçileriyle birlikte toplam 40 kişilik heyet ana vatanlarını gezdi. Ahıska'daki Atskuri köyünü ziyaret eden 77 yaşındaki Müslim Eminov köyüne geldiğinde öylesine içli ağladı ki herkesi duygulandırdı.
Türkiye Allah razı olsun.
Eminov gibi yıllar sonra zorla koparıldıkları topraklara geri dönenler dua etti. Hatıra olarak da köyden ayrılmadan önce toprağından aldılar.
Bakın minik bir bilgi daha vereyim bu Türklerle ilgili olarak. Çünkü Sovyetler Birliği döneminde bu Türklerimize Mesket Türkleri diyorlardı, anlayamamıştık. Sonra bizim tarihçiler Ahıska Türkleri dediler. Bu kabulü göründü ama net söylüyorum, Anadolu Türk coğrafyasının Gürcistan üzerindeki uzantılarıdır. Yani bizimdir. Öyle Ahıska Türk'ü falan ben anlamıyorum. Türk Türktür. O yüzden bu bilgiyi vereyim.